Geldi iki kişi, hadi bakalım. Bakalım kim silah bulacak şimdi.
Aa adam var adam. Gerçek adam var. Vallahi gerçek. Oo, iki kişi. Aa pompalı var adamda. Adam yanımda. Burada da adam var. Burada da adam var. Burada, aha burada üst katta adam var. Bu evin üst katında.
Marked a location.
Yanımda adam var. Başka. Benim üst katımda iki kişi var. Üst katımda iki kişi var.
Biliyorum kanka, duyuyorum seslerini. Nasıl?
Gerçek ama.
Biliyorum, duyuyorum.
Beni kurtar. Ya bot değilmiş, görüyor musun başka?
Gelen var, bir dakika.
Aşağıda geldi. Geldi bana bitirdi beni.
Daha adam var arkada.
Aa gelen var. O iki kişi.
Bir dakika kanka.
Gel geliyor.
Daha hala adam var ha. Yapmadı, öldüm ben.
Adam var mı ya?
Hala. Silah sende var, haberin olsun, bende yok. Oyun sende.
Ben ne yapacağım şimdi? Şu an onu düşünüyorum biliyor musun?
O
Bir oraya bir buraya koşturup duruyorum.
boş ver. Adam şey oldu lan. Adamı geberttiler beni öğretmeye çalışanlar.
Bu adam biraz silah buldu ya lan.
Bakın ne yapıyor?
Ne yapmam gerekiyor adama bilmiyorum ki.
Adamda şey var. <laughs>
Tamam bıraktım lan seni, hadi gel.
Ha?
<laughs> Ya, mermisi bitmese vuracaktı beni şerefsiz sana biliyor musun? Mermisi bittiği için saldı bakma.
Vay ibne bak. Şimdi bak. Şimdi bak. Bak artiste bak.
Kanka vurmayacağım değil mi? Bak ha. İnsanlık yaptık seni saldık. Yoksa yumruktan seni gebertirdim. Allah'ım önümde adamlar var ya.
Çatıya çık çatıya. Bak pompalı. Çatı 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 dolaşıyorum başka. Oo çatıları dolaşmışlar.
Of HS'si var.
Daha dünkü adam biliyorsun değil mi? Selaymış.
Adam şurada odadan içinde.
Yalnız bilgisayardakiler de iyi ses kasıyor ha. Herkes ses kasıyor, iyi ses kasıyor.
Bilgisayar kulaklıkları iyi.
Baksana o adam da anladı senin orada olduğunu ama hiç bot vurmadın ha.
Bir dakika. Hayır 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 hayır. Ya şerefsiz yerimi de belli etti ha. Heh. Bak hareketlere bak hareketlere.
Bekle baygını kurtarmaya gitsin.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Çık şuraya be. Bunlar da yüzler kulübündeydi.
Hey!
Sıkıntı yok, ben alışkınım. <laughs>
<laughs> Kanka, nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu?
Olmazlar bende toplanır.
Adam adam. Gerçek.
Arabaya geliyor.
Önümüzde adam mı var? Yok.
Ha doğru duydun, adam vardı orada. Burada dolu.
Kötülerde de adam var.
Dışarıda adam var ha, dikkat et. Geliyor bak. Dışarıdan geliyor. Sağdan gelecek.
Erdal geliyor, diğeri merdivenlere bak. Arkadan geliyor. Helal. Oyun sapıttı. Adamı vurdum, adam 16 saat sonra düştü. Hassas bir adamım ben.
Adam balıkçı adam.
Balıkçı. Ya mesela şu an bu oyun bana göre videoluk oyun değil artık. Bitti yani. Bundan sonra bay lay lom.
Bitti aynı.
Bam bam bam. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz.
Ya en azından ısınma.
Ah.
A'da araba geldi arkamıza.
Duydum.
Evler orada.
Sola geçen var bak kırmızıya. Erdal soldan açılan var. Sağa baydım ben. Sol sağa geçtik Erdal. Bitirme onu.
Pezevenk. Geçiyor.
Arabayı alsana. Hayda.
Bir kişi daha gelmiş. Ay şurada. Farklı bir ekip geldi. Farklı bir ekip.
Marked a location.
Farklı ekip değil ya.
Ay şuradan açılıyor. Yok farklı ekip geldi.
Ya bassana abi bombayı ya. Bak.
Adam.
Adam önümde. Komik ya. Vallahi komik.
Oo vurdum lan. Adam mermi yemedi. Sabahtan beri mermi yedi. Allah düşürdüler. Hayır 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 hayır. Hadi güle güle.